Hiç düşündünüz mü? 1700'lerde yaşayan süper zengin biri olsaydınız hayatınız nasıl olurdu? Hadi zamanda bir yolculuğa çıkalım. Muhtemelen devasa bir malikanede onlarca hizmetkarla yaşıyor olurdunuz. Gardırobunuz en pahalı ipeklerden, en gösterişli peruklardan oluşurdu. Akşam yemekleri egzotik yiyeceklerle dolu, günlerce süren ziyafetler demekti. Viyana'da bir Mozart konserine gidebilir, Paris'te en yeni modayı takip edebilir, belki de kendi gemilerinizle dünyayı dolaşabilirdiniz. Kısacası canınız ne isterse onu yapma lüksüne sahip olurdunuz. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Diş ağrısı çektiğinizde bugünkü gibi modern bir çözüm yoktu. Basit bir enfeksiyon bile ölümcül olabilirdi. Yolculuklar aylar sürer, salgın hastalıklar kol gezerdi. Yani evet, paranızla saraylar alabilirdiniz ama sağlığınızı veya konforlu bir yolculuğu satın alamazdınız. Sizce o dönemde zengin olmak, bugünün orta halli bir insanı olmaktan daha mı iyiydi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler.